Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Denizbank mobilimizden vadeli hesap nasıl açabiliriz? Yani faize nasıl paramızı yatırıp işletebiliriz? Ve Denizbank'ın faiz getirisi nedir? Faiz getirimizi nasıl hesaplayabiliriz? Bunu uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Öncelikle arkadaşlar vadeli hesap açabilmek için Denizbank mobilime giriş yaptım. Daha sonra sağ alt köşeden bakın işlemler seçeneğim var. İşlemlere basıyorum. İşlemlere bastıktan hemen sonra arkadaşlar bakın ikinci sırada hesap işlemleri seçeneğimiz var. Hesap işlemlerine giriş yapıyorum. Daha sonra ise ikinci sırada arkadaşlar vadeli hesap işlemleri seçeneğimiz var. Hemen vadeli hesap işlemlerine basıyorum. Daha sonra ise arkadaşlar bakın en üstteki vadeli hesap aça basıyorum. Ve arkadaşlar bakın burada diyor ki hesap türünü seçiniz. Bakın seçinize bastığımda birçok vadeli hesap türü vardır arkadaşlar. Vadeli mevduat var, kur korumalı mevduat var, işte dönüşümlü kur korumalı mevduat falan birçok hesap türü var. Biz normalde faize vadeli mevduattan paramızı yatırıyoruz arkadaşlar. Hemen vadeli mevduatı seçip hemen burada sağ üst köşeden tamam yapıyorum arkadaşlar. Tamam dedikten hemen sonra arkadaşlar bakın biz öncelikle hangi banka hesabımızdan vadeli hesabımıza para aktaracaksak o banka hesabımızı seçiyoruz. Bakın benim şu anda banka hesabım seçili. 8300 TL şu anda ben vadeli hesabıma yatırabiliyorum. Daha sonra tutar yazıyoruz. Mesela biz ne kadarlık bir paramızı faize yatıracağız. Yani vadeli hesabımıza yatıracağız. Onu seçiyoruz. Örneğin ben buraya arkadaşlar 8000 TL yazdım. Daha sonra vade seç veya tarih yapıyoruz. Bakın arkadaşlar vade seç yaptığımızda mesela bir ay mı yatırıyorsunuz, 2 ay mı, bir gün mü? Tarihi seçtiğinizde arkadaşlar mesela siz bu paranızı hangi tarihe kadar vadeli hesabınızda tutmak istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Örneğin ben vade seç yaptım. Hemen bakın bu bir ayın üzerine bastığımda altta hani aylar çıkıyor, bir gün çıkıyor, bir ay çıkıyor, 3 ay çıkıyor. Hangi vadede yatırmak istiyorsanız arkadaşlar, kaç aylık paranızı faize yatırmak istiyorsanız, vadeli hesap açmak istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar buna da tamam yapıyorum. Daha sonra ise arkadaşlar bakın yenileme tercihi var. Bu çok önemli. Bakın bir de şunu da söyleyeyim arkadaşlar, şu anda bana özel %22 faiz veriyor. Tabi bu videoyu çektiğim dönemde şu anda böyle. Sizin şu an izlediğiniz dönemde faiz oranı değişmiş olabilir. Daha sonra arkadaşlar bakın yenileme tercihine bakıyorum. Yenileme tercihi şu anda ana para ve faizimi yenile. Bakın bunun üzerine basıyorum arkadaşlar. Şimdi ana para ve faizimi yenile ne demek biliyor musunuz? Bir ay bittiğinde arkadaşlar bizim faiz getirimizi de ana paramızda bu 8000 TL'yi de bu 8000 TL'nin üzerinden kazandığım faizi de ikisini de arkadaşlar toplar, tekrar faize yatırır. Yani yeniler bunu arkadaşlar. Ancak mesela ben dedim ki diyelim ki ana paramı yenile, faizi vadesiz hesaba aktar. Yani arkadaşlar bu 8000 TL'yi tekrar faize yatırır bir ayın sonunda ama faizini benim banka hesabıma aktarır. Ya da arkadaşlar bakın en altta Tüm tutarı vadesize aktar. Yani arkadaşlar bu bir ay bittiğinde benim faizden kazandığım parayı da şu 8000 TL'yi de hepsini benim vadesiz hesabıma yani TL hesabıma aktarır ve bu vadeli hesabım biter arkadaşlar. Siz istediğinizi seçebilirsiniz. Örneğin ben tüm tutarı vadesize aktar yapıp tamam yapıyorum. Tamam yaptıktan sonra diyor ki bu vadesiz hesabın vadeli hesabının hesap adı ne olsun? Örneğin ben buraya vadeli hesap yaptım. İstediğiniz gibi bir isim koyabilirsiniz arkadaşlar. En alttan devam yapıyorum. Devam yaptığımda arkadaşlar bakın burada bana işlemimin özeti gösteriyor. Vade sonu, yani bakın benim gelecek ayın 23'ünde vadem bitiyor ve param arkadaşlar hesabıma aktarılıyor. Daha sonra bakın bana diyor ki vade sonu net getiri, yani ben bir ayın sonunda arkadaşlar 142 TL kazanacağım. Siz de mesela bakın paranızı yazıp buradan vade sonu getirinize bakabilirsiniz, ne kadar para kazanabiliyorsunuz paranızla arkadaşlar. Daha sonra bakın şu sözleşmeyi onayladım yapıyorum. En alttan onayla yaparsam arkadaşlar vadeli hesabımı açmış oluyorum ve paramı vadeli hesaba yatırmış oluyorum. Siz de Denizbank'tan arkadaşlar bu şekilde vadeli hesap açabilir, faize paranızı yatırabilirsiniz. Umarım işinize yaramıştır. Hepinize iyi günler.